Hepinize selam dostlar, ben Mehmet Ali. Yıllardır hayalini kurduğum oyuncu bilgisayarımı sonunda topluyorum. Kendi emeklerim, kendi alın terimle hala çalışmaya devam ediyorum ama çalışmalarımın sonucu artık güzel bir bilgisayarı hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü yıllardır hayalini kuruyorum. Yıllardır internet kafelerde sürünüyorum açıkçası. Artık o severek oynadığım oyunları evimde gönül rahatlığıyla oynayacağım. Bu mutluluğumu, bu sevincimi sizlerle paylaşacağım. Parça olarak neler kullanıyoruz? İşlemci olarak Ryzen'ın 5. serisinden 5600 işlemcisini kullanıyorum. Anakart olarak Gigabyte A520 MK V-2 anakartını kullanıyoruz. Burada sadece ikinci el olan ürünümüz sadece ekran kartımız. Bellek olarak 8x2 16 GB toplam XPG'nin Spectrıx D35G RGB LED'li iki tane RAM'ini kullanıyoruz. Depolama olarak şu anlık 500 GB, 4000'e 2000 civarında bir yazma okuması var. Western Digital'ın bir M.2 SSD'sini kullanıyoruz. Ekran kartı olarak Nvidia RTX 3060 Ti Asus marka 8 GB. Gayet güzel, gayet güçlü. Benim oynayacağım oyunları, yapacağım editleri şu an için rahatlıkla kaldırabilecek güzel bir ekran kartımız var. Güç kaynağı olarak da GameForce'un 600 Watt 80 Plus bir güç kaynağını kullanacağız. Kasa olarak da Rampage Lyra adlı 5 adet RGB fanı olan Mini ATX olması lazım bu, yanlış bilmiyorsam. Güzel bir küçük kasamız var. Ekipman olarak da ne kullanıyorum? Logitech 203 olması lazım mouse'um. Elime en iyi oturan, yıllardır kullandığım, internet kafede alıştığım, elime uyan en güzel mouse o. Bleach T60 kullanıyorum. Kulaklık olarak da JBL Quantum 100 kullanıyorum. Monitörü ikinci el alacaktım. Bu monitörün normalde sıfırı ben alacağım zaman 4000 civarıydı. Hatta 4200 civarıydı. Ben bunu 4300 aldım. İkinci elde de 3500'e bulmuştum. Hatta iki tane bulmuştum. Adam birini satmış. Ben normal çift monitör yapacaktım. Dedim hiç uğraşmaya gerek yok. Ne olur ne olmaz. Garantisi yeni olsun. Ürün yeni olsun. Faturası yeni olsun. İlk defa ben kurayım derken böyle 24 inç Samsung, buraya modellerini yazacağım zaten bunların. Samsung'un 144 Hz istediğim gibi çerçeve kısmı ince, dik olabiliyor, aşağı inip kalkabiliyor. Tasarım olarak harika, sade, siyah, güzel bir monitör. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş bilgisayarımızı toplamaya başlayalım. Şimdi anakart da şöyle yaneleri buradan isim kadarıyla bakıyoruz. Sapasağlam oturdu pinleri. Ondan sonra mandalımızı indirip ya çok gerçek. Evet arkadaşlar, işlemci soğutucu montajımızı yaptık. Şöyle Spectre karşılıyor.
O yüzden şöyle bir tur buna düğüm atıyorum. Daha sonrasında yine 1400 şöyle, daha sonrasında şu buradaki yaptık. Mıknatıs gelecek olsa ne kadar iyi olursa montajına bir bu arka plakada şimdilik 2 adet kırıyorum. Gerisi bizim için şöyle gelecek şekilde oturacağımız görünce açıkçası biraz sinir. Çünkü arkadan 8500 lira fark. Hayvansı bir kart. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi zaten 2 slot yetecek. Bu kulakçığı açıyoruz bak zaten. Tık. Ama göstereceğiz.
Nereye?
Evet arkadaşlar, sistemimizi kazasız belasız bir şekilde topladığımızı düşünüyoruz. İnşallah küçük eksiklerimiz vardır. En kötü ne bileyim LED'li fanın kablosu takılmamıştır vesaire vesaire. Şu an üçlü prizi uzattık. İnşallah akım korumalı olduğu diye biliyorum. Bir sıkıntı yaratmaz. Monitörümüzü bağladık. Display'den görüntümüzü de aldık. Şimdi ilk açılışı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
<laughs> Pardon arkadaşlar, ben güç kaynağının düğmesine basmayı unuttum. <laughs> Bunu aklım çıktı.
Yuuu.
Devam devam. Bismillahirrahmanirrahim.
Pekala basıyor.
Oğlum biz bunu yanlış bir yere mi bağladık lan? Bir bas bakayım. Evet, oraya güç geldi, buraya.
Arkadaşlar patladık.
Oğlum power'ı yanlış mı bağladık?
<laughs> Nereye çekiyorum? <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.